Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte benimle bugün yeni video, bugün hafta sonu vlog çekiyorum sizler için. Üstü alacağım. Ne buldum? Arkadaşlar sonu... Aa, yağmur yağıyor. Bugün aslında alışveriş vlog çekebilirdim ama size bütün hafta sonunu çekmeye karar verdim. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün günlerden cumartesi ve ben alışverişe çıkacağım. Saçımı da böyle yapmayacağım tabii ki de. Şu an hemen hemen duş aldım ve saçımı kuruttum. Şimdi saçımı ablama rica ettim ve yapacak sonra. Ablamı bekliyorum. Saçımı yapacak ve biz saat iki gibi çıkacağız. Ben saçımı yapıp geliyorum. Hello. Şu anda yaptım arkadaşlar. Bir de bir şu şey olsa. Ha. Evet. Bence ben çok seviyorum arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Ama bu arada şu siyah çantayı almayı düşünüyorum. Bir de e, bordo renginde bir tokam var. Onu asacağım. Çok güzel olacak. Keşke istediğim o ceketim olsa, onu giyerdim. Çünkü kafamda o kombin vardı normalde. Ama maalesef yok. Ama bir şey olmaz. Başka bir şey giyerim ben. Bence çok güzel oldu. C'est juste pour te montrer. Tabii. Ha, bir de takı takacaktım. Unutturmayın. Bir de ben şey tak takmak istiyorum. Altın. Kulaklarıma ama. Anneminkilerini bir test edeceğim. Böyle şeyler var. Takmaya çalışacağım. Umarım. Ya ben bilmiyorum. Bir gün takmaya çalışmıştım. Hiç olmamıştı. Neyse takıp geliyorum. Bilemedim, bilemedim, bilemedim. Şu an bir kulağıma taktım. Anneme de göstereceğim. Anneme soracağım. Diyeceğim oldu mu? Olmadıysa takmayayım. Bilemedim. Kolye. Yapmayacağım. Ya Ayşe kolyem var arkadaşlar. O da altın. Ya da ay yıldızı kolyem var. O da altın. Onu da doğum günüm için almıştım. Bir de ağam var ama altın takacağım için onu düşünmedim. Şimdi altın kolyem nerede? Uy, ay yıldızımı takacağım. Böyle. Yaptım. Bu da kalsın mı? Hmm, biraz büyük değil mi? Yani güzel oldu. Böyle var. Aa, sorun yok. Ama şeyim de Flormar'dan geliyor. Türkiye'den. Kuzenim vermişti bana, hediye etmişti. Ee, içini ben şey diyorum çünkü şey ederken biraz da büyük gösteriyor da. O yüzden bu da Türkiye'den <laughs> geliyor. Bunu da kuzenim hediye etti. Aslında Kikon da ama bu çok güzel koktuğundan bunu sürüyorum. Şu anda. Evet. Ne yapıyorum? Ama bu hiç gözükmüyor.
Ay. Wow. Oo. Çok güzel. Şimdi video çekeyim hemen. Çünkü video çekmedim. Ben videosuz gidemem. Bu saçlarla. O çabuk hadi. Evet arkadaşlar, küçük bir değişiklik yaptım. Zaten video da çektim, o yüzden çok mutluyum. Şimdi çantamı yapacağız. Şeylerimi de çıkardım. Belki e, şu e, deniz yıldız yıldız şunları. Bunları yaz için almıştım. Kanadı yani o kadar çok değiştirdim ki. Kanadı yani. Girmiyor. Kuzenim de bu, bu videoyu izliyorsa benim ikinci şeyim kapandı. Ve takis. Tane alacağım. Hiç güzel olmuyor ya. Güzel değil. Para, para bizde. Bunun içinde yirmi liram var. Ve bunun içinde de param var. Bunun içine mi koysam yoksa bunun içine mi? Bu daha güzel olur. Ama o daha az yer kaplıyor. Öyle. Tamamdır. Ayna götürmedim. Ayna götüreyim bir de. Yeterli. Evet. Bunu şöyle. Şimdi çıkabiliriz. Biraz gitmesinden çok korkuyorum çünkü benim hiç tutmuyor. Şimdi alt, şimdi aşağı iniyorum, pardon. Bir de bu arada şunu da alacağım işte boynuma. Evet arkadaşlar, şu anda çıkıyoruz ve fark ettiniz mi bilmiyorum ama ben gözlüklerimi almadım. Çünkü aslında dışarıda ben gözlük takmayı sevmiyorum. O yüzden sadece okulda takıyorum. Dışarıda takmayacağım. Öyle. Şu an çıkıyoruz. Şu anda indik. Hemen video çekmem lazım burada. Evet arkadaşlar, şu anda ablam araba sürüyor. Kameradan görüyorsunuz.
Dur burada, dur yola çıkarsın.
Evet arkadaşlar, şu anda gidiyoruz. Arabayı da ablam sürüyor.
Tamam olsan
Evet arkadaşlar, şu anda geldik. Niye bağırıyorum?
C'est envie.
Sonunda ablam bizi getirdi. Aslında birazcık korktum. Ama başardı. Onu tebrik ediyorum.
Çok yakın değil mi? Çok çekik değil mi?
Ablam.
Je recule biraz.
Al.
Hiçbir şey olmaz ondan.
Öyle. Woo.
Heh. Al.
Şu anda geldik. Ama biraz soğuk. Şimdi bir ayakkabı mağazasına geldik. Çok güzel. Batına deniyordu Türkçende.
Ayşe sana bunu al çizme.
Çizme.
Evet.
Wow, bu güzelmiş.
Üstelik uyguna gelecek.
Kötü değil. Arkadaşlar şu an e, bu çizmeleri buldum. Bunları e, deneyeceğim.
Tu les aimes bien?
Biraz pantolonun altına.
En Turquie, tu vêtements, mais
Arkadaşlar pek emin değilim o çizmeleri alayım mı almayayım mı? Ee, biraz düşüneceğim. En sonunda da geleceğiz. Alacağız ya da almayacağız. Biraz düşünmem lazım. Aslında güzel, ben onu giyerim. Neyse bilmiyorum, sonra bakarız. Başka bir ayakkabı mağazasına girdik. Gireceğiz. Şu an girdik. Ne?
Ne kadar?
Anne çok güzel bunlar.
Bak senin ayağındakiler bu. Bunlarla bunun arasındaki farkı bana lütfen C'est bien.
Çok güzelmiş. Şu an ablam bunları var. Evet şu an bir baktık. Ne?
Nasıl ayakkabıları? On a les mêmes, ouais.
Ay yeni giydim mi hemen?
Güzel.
Evet şu anda biz o e, şeyden çıktık.
Ama biz bunlar
Şimdi başka mağazaya gidiyoruz.
kafanda o.
E, şu an başka bir mağazaya giriyoruz yanında. Çok güzel bir üst. Bunu ablam alacak galiba. Arkadaşlar ben şimdi bir joggingle bulacağım ve gösterdiğim üstü sizlerle beraber deneyeceğiz. Bir de altına bir eşofman almam lazım.
İyi de mesela X L.
Bulacağım. Evet arkadaşlar şu anda denemem gereken bu şeyler var. Onları deneyip geliyorum şimdi. Beyazda. Şimdi annemin tepkilerine bakalım.
Em mi getireyim? Bizim
Şimdi onların şeyine bak. <laughs> Evet, şimdi onların ee, şeyine bakacağım. <laughs> Abla c'est trop flaque tes trucs là, s'il te plaît. Evet şu anda ablamın e, ablamın ah Türkçemi unuttum. Neyse bu şu anda.
Bu insan yok.
Aa, burada çok güzel video çekilir. Neyse şu anda bekliyorum. Onu beklerken de şunu deneyeceğim. Bu da sadece arkadaşlar üstüne giyecek bir şey kolye.
Geçeyim ben.
Evet arkadaşlar şu anda altı almayacağım. Üstü alacağım. Bu arada ablam Ece Çoban'daki e, şeye çok benzettiğini söyledi. Ben de evet dedim. Ama bence üstü çok güzel. Öyle. Üstüne alacağım, altına almayacağım. Çünkü altı gerçekten çok kötü. Hemencik, eh, bak hemencik diyorum. Hemen üstümü, yani hemen giyineyim. A- altlarımı almayacağım zaten. Öyle. Arkadaşlar ben şu anda giyindim ama saçım birazcık bozuldu. <laughs> Neyse ben biliyordum zaten tutmayacağını. Ablam da aynısını e, kahverengi aldı. Şimdi bakın ne buldum. Çok tatlı.
Şimdi aldık çıkıyoruz. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar ben şimdi en az beş mağaza yapmışımdır. Ve aldıklarımı size evde göstereceğim. Şu an başka bir yere gidiyoruz. Başka bir mağazaya, başka bir yerde. Öyle. Evet arkadaşlar şu anda gidiyoruz bu arada. Dudaklarım da kurumuş. Öyle. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Şu an öbür mağazaya geldik ama çok dolu. Pek konuşamayacağım. Bilmiyorum bulur muyum bilmem ne. Bir şey bulmadım çünkü bir şey yok. Bir şey yok. Bir tek buna bakalım. Şaka. Şu anda sonunda eve geldik. Bütün yol ablam bizi götürdü. Şimdi evdeyiz ve sushi tadalım. İçinde sadece şey var, peynir. Peynir deniliyor değil mi? Le fromage comme ça. Anne. Söyleyeyim bunlar. Hmm. Bu da çok güzelmiş. Şu. Demin yediğim işte. Bu çok güzel. Yemeği de çekelim. Yemekte görüşürüz dedim ama yemekten önce size aldıklarımı gösterecektim. Doğru, onu unutmuştum sushi yerken. Ve öncelikle size en son mağazada aldığım şu ceketi göstermek istiyorum. Bence çok güzel bir ceket. Her şeyin üstüne olacak bir ceket. Bence çok güzel. Evet, size hemen aldıklarımı göstereyim. Durun. Ceketimi de çıkarayım. Ceketimle de uğraşıyorum ya. Evet. Hepsi bunun içinde. Şimdi bakalım ne almışım. Bir şeyler de bu. Noel'e özel. Bunları belki Türkiye'ye götürürüm. Çünkü Türkiye'ye gideceğim. Böyle şeyler. Bu kaç liraydı bilmiyorum. on liraydı galiba. Ay. Bir deneyeyim çünkü hiç denemedim. Ayağım buraya geliyor. Şuraya. Hiç benlik değil. Denemedim. Belki tür... Aslında baya... Yok güzel ya. Güzel güzel. Ben bunları giyerim. Giyerim giyerim. Evet, başka neyimiz var? Bu. Bir de son olarak şu. Bu arkadaşlar Carmex. Ya benim hiç yok Carmex'im arkadaşlar. Vardı ama bitirmiştim. Uzun zaman olmuştu.
Ve işte e, denediğim o üst. Bu çok güzel ya. Ben bunu çok seviyorum. Çok seviyorum. Giyerim ben bunu. Öyle. Başka başka bir şeyim yok arkadaşlar. Şimdi ben telefonumu şarja koyayım çünkü telefonumun şarjı on beş galiba. Neyse ben şarja koyayım yemekte. Şimdi yemekte görüşürüz. Şu an yemek saatimiz, o yüzden aşağı iniyorum. Şarjdaydı telefonum. Chicken. Chicken var. Arkadaşlar çıtır tavuk var ve ablam onları ım, ekmeğe koyuyor galiba. Bir de patates. Şu anda bir tanesi aldım çünkü çok çok acıktım. Bütün yediklerimi gösterdim size. Sadece bunu yiyeceğim. Sadece sos, peynir ve bu.
Il y en a dedans, j'ai mis un truc.
Arkadaşlar ben yemeği yedim ve gerçekten çok güzeldi. Arkadaşlar bu akşam hiçbir şey yapmayacağız galiba. Ben galiba şarkı dinleyeceğim ya da telefona bakacağım. Öyle. Bugün akşam hiçbir şey yapmayacağız yani. Yarın ben sabah çekerim çünkü sonuçta hafta sonu vlog. Şu an arkadaşlar sabah oldu ve biz babaanneme geldik. Ve ben ne deniliyor? Ekmek mi yapacağım?
Ha, börek.
Börek.
Börek yapılsın ama dur bakalım şey yapacak yanına. Un.
Je pensais avoir quelque chose qui.
Normal.
Lahmacun ya- yapsaydık ya bunun yerine. Ben bunu yemem.
Sana şey yap.
Hayır bırak, şuraya koy böyle bir şey yap.
Sap şey yaptık sana. Yumurtalı.
Ama ben lahmacun yerdim.
Da salata sultanaydı zaten. Şey bilmez Ayşe. Karnına.
Arkadaşlar kar var dışarıda. Hava çok soğuk arkadaşlar ve aa yağmur yağıyor. Şu aklım sende kalmasın, bir günah işte sevabımla. Saç bakımımı göstermeyeceğim size, sadece cilt bakımımı göstereceğim. Çünkü saç bakımımı da yaparsam çok uzun olur. Önce vazelin sürüyorum. Kaşımı yine de bir tarayayım ya. Götürdüm. Ben yapalım. İşte tarıyorum. Çünkü benim kaşlarım çok böyle hiç sevmiyorum ya kaşlarımı ben. Evet şimdi ise krem. Hangisini kullanayım? Bu mix arkadaşlar. Sadece Nivea şeyinde koydum. Çünkü mixası ablamın. Ben özellikle bundan geçeceğim. Bir de onun taşı da var böyle. İkisi de taş ama. Bu arada bu hiçbir şey yaramıyor. Sadece işte soğuk olduğundan ben çok seviyorum. Türkçe konuşamıyor yani. Hem Fransızca hem Türkçe. Ama Türkçe konuşamıyorlar. Bazıları. Bazıları derken kimi kastediyorum ben de bilmiyorum. Ama benim Türkçem yine de iyi.
Ama düşünsene ben burada okuyorum. Ama e, işte Türk'üm. Yani ba- anne tarafım Türkiye'de. Baba tarafım Fransa'da. Ama hep yani Fransa'da okuyorum. Sadece bir aralar Türk dersi görüyordum ama o da hiçbir şey aramıyordu. Yemin ederim hiçbir şey aramıyordu. Sadece işte birinci sınıflara şey zorlanıyorlardı bazıları. Ben de hep yardım ediyordum. Ne demek istiyorsun? Bu elma <laughs> okumaya falan. Gerçekten okumayı da biliyorum ben Türkçe. Her şeyi biliyorum. Bir tek alfabeyi pek bilmiyorum galiba. A, B, Ç, D. Yo biliyorum. Krem kaldı mı? Kalmamış. Şimdi derslerimizi yaparım ama önce e, saç bakımımı yapacağım. Saç bakımımı yapıp... Evet arkadaşlar şu anda e, birinci dersimi bitirdim. Saç bakımını da yaptım. Bu arada kurumaya başladı saçım. Müzik dinleyerek şunu bitirdim. Yazdım bir de. Görüyor musunuz bilmiyorum. Buraya yazdım. Bitti. Sonunda. Aslında çok uzun değildi. Çünkü ben zaten cevaplarını biliyordum. Şimdi yani şimdi öğretmene vereceğim. Çok basitti ya gerçekten. Sonunda iyi ki. Şimdi Almancam var. Evet şu an baktım ve e, e, defterin içinde yazacak hiçbir şey yok. O yüzden iyiyiz. Ama e, ders kitabında, evet ders kitabında yapılacak e, şeyler var. Ve bütün şunu yapacağım yani. Bu, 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 bu. Çünkü A ve B yapın dedi. Ama ikisi de A olduğundan bence ben ikisini yapacağım. Ve B ise ikisi de B olduğundan ikisini yapacağım. Habille un mannequin avec des vêtements de ton choix, associe à chaque nom un adjectif. Cool Hemd. Ha, ça va. Basit ya. Arkadaşlar sonunda bitirdim. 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 Ve bitirdim. Bunu çıkarayım. Deminden beri bağır. Ay. Yapmam lazım çünkü baba ay babaannemde yemek yiyeceğiz öğlen. Şimdi bu sabah sabah için üç tane şeyim var. Çünkü saat sekizde başlıyorum, on birde bitiriyorum yarın. Ama akşam saat beşte bitiriyorum. İşte bu şey için öğlen ö öğlen diyorum, akş akşam mı ne? Ö arası ö. Un pronom relatif. Basit yani. İçinde benim şeyim var işte, ayakkabılarım. Aa bir de suyumu alacağım.
Evet, şimdi ışığı da açayım. Dur, açmadım. Wow. Ay aşırı iyi. Her videomu böyle başlatmak istiyorum artık. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Çok güzel. Taksleri de bir türlü aşağı indiremedim. Ee, evesi günden beri burada. Evesi mi denir? Evet. Dişimi fırçalam fırçalamadığımdan şimdi fırçalayacağım bu arada. Tadayım. Zaten tatmıştım dün. <laughs> Dişim olmadığını unutmuşum. Arkada. Acı. Ah. Çok acı ya. Yarın bu ceketi giyeceğim çünkü bu uzun Nike. Ben kısa olan Nike giyeceğim. Yarın da vlog çekeceğim dediğimde de ben bir ay sonra Türkiye'ye gideceğim. O yüzden çok mutluyum. O vlog da gelir. Yolculuk vlog. Güzel olacak. Kuzenimle falan acayip video, videolar gelecek. Arkadaşlarımla da öyle çok güzel olacak. Yarın Nike eşofmanım, bu da e, üstü. Üstü ama kapatacağım ya. Falan olmuştu. Ben yakışmıyor. Bugün için cinnamon mu taksak? Yoksa pandayı mı? Panda da güzel olur. Pandayı bu arada Türkiye'den almıştım. Çünkü bunu Türk... E, Fra- Yo, ben bunu ne yapmıştım? Evet, bunu Fransa'da unutmuştum. Evet, Fransa'da unutmuştum. Hatta bir tanesini Yunanistan'da kaybettim arkadaşlar. Geçen seneydi. Bu sene değildi. Bu, bu yaz tatillerinde değildi. Geçen seneydi. iki bin yirmi dörtte. Ee, Yunanistan'a gitmiştik bir hafta için. Ee, ve ben onu orada unutmuştum. Kaybet, kaybetmedim ya. Orada unutmuştum işte. Bence pandayı kullanacağım çünkü uzun zaman. Ama değişiklik olsun. Ay. Şimdi dişlerimi fırçalamaya gideyim ben. Ama önce videomu kapatayım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Öptüm. Bay bay. Çok iyi hafta sonuydu. Umarım beğenmişsinizdir yani. Bay bay.